Merhaba sevgili kovalar. 10-16 Kasım haftasına hoş geldiniz. Güzel ve keyifli bir haftaya giriş yapıyoruz. Bu hafta başında 10 Kasım'da bir süredir Akrep Burcu'nda retro harekette olan Merkür artık ileri harekete dönüyor. Merkür 21 Ekim'den bu yana sizin kariyer evinizde retro hareketteydi. Bu süreç içerisinde özellikle iş yaşamınızda, kariyerinizle ilgili konularda bazı terslikler, engellerle karşılaşmış olabilirsiniz. Eğer süregelen projeleriniz varsa bunlarda gecikmeler ortaya çıkmış olabilir ya da sonuç almakta zorlanmış olabilirsiniz. Ancak bu süreyi eksikleri tamamlamak, geçmiş projeleri tekrar gözden geçirmek ve onları tekrar değerlendirmeye almak için de verimli olarak kullanmanız mümkün sevgili kovalar. Şimdi Merkür'ün ileri harekete dönmesiyle beraber işlerinizin, iş ve kariyerle olan ilgili işlerinizin ve iletişimlerinizin biraz daha hızlandığını görebileceksiniz. Hafta içerisinde 12 Kasım'da gerçekten çok güzel etkiler içerisinde olabilirsiniz. Güneş ve Jüpiter arasında üçgen açı oluşuyor. Güneş şu sıralarda Akrep Burcu'nda, sizin kariyer evinizde. Jüpiter Yengeç Burcu'nda ve ikisi arasındaki üçgen açı özellikle iş ve kariyer alanında çok güzel fırsatlarla sizi karşılaştırabilir. Var olan süregelen işlerinizde hızlı ve verimli gelişmeler olabileceği gibi karşınıza sürpriz güzel yeni gelişmeler de çıkabilir. Yeni başlangıçlar, girişimler için, sözleşmeler için 12 Kasım'ı özellikle iş ve kariyerinizle ilgili konularda değerlendirmenizi öneririz sevgili kovalar. 13 Kasım'da Neptün ileri harekete dönüyor. Bir süredir Balık burcunda retro harekette olan Neptün artık ileri harekette olacak 9 Haziran 2014'e kadar. Neptün'ün retro hareketi sizi de maddi konularda, gelirleriniz, giderlerinizle ilgili konularda etkiliyordu. Bazı belirsizlikler yaşamış olabilirsiniz, bazı hayal kırıklıklarıyla karşılaşmış olabilirsiniz. Yine işler ve gelirlerle ilgili konularda bir türlü sonuç almakta zorlandığınız kavramlar ya da sürüncemede kalan konular gündemde olmuş olabilir. Neptün'ün ileri harekete dönmesiyle beraber biraz daha artık bu konuların daha rahat ilerlediğini görebilirsiniz. Özellikle sanatla ilgili işler, yaratıcılık gerektiren işler, medya, yayıncılıkla ilgili işlerde Neptün sizi bu alanda destekleyebilir. Sezgilerinizi kullanarak, yaratıcılığınızı kullanarak da maddi konularda önemli gelişmeler yakalayabilirsiniz. Ancak çok fazla hayalci olmamanız gerekiyor sevgili kovalar. Çünkü Neptün idealleri çok yükselten, yüksek büyük vizyonlar veren bir gezegendir. Bunu olumlu olarak kullandığınız takdirde maddi kazançlarınız ve gelirlerinizle ilgili büyük gelirler elde edebilirsiniz, gelişmeler yaşayabilirsiniz. Ancak Hayalle gerçek arasındaki ince çizgiyi de kaçırmamanız gerekiyor. Hafta içerisinde Neptün'ün düzelmesi, Merkür'ün de düzelmesi ve ikisi arasındaki olumlu etkileşimle birlikte özellikle hayal ettiğiniz, önceden kurguladığınız bazı konularda işinizle ilgili, kariyerinizle ilgili güzel haberler gelebileceğini de söyleyebiliriz. Bu hafta gerçekten Jüpiter'in de desteğiyle kendinizi çok keyifli hissedebilirsiniz. İşlerinizle ilgili konulara daha fazla konsantre olmanız gerekiyor. 14 ve 15 Kasım'da Oğlak Burcu'ndaki Venüs'ün Uranüs'te kare açısı, Plüton'la kavuşumu birazcık günlük işlerinizde, ilişkilerinizde ve akrabalarınız, yakınlarınızla olan ilişkilerde ani durumlarla sizi karşılaştırabilir. Bu ani durumlara karşı daha kontrollü davranmanız gerekiyor. Özellikle bazı haberler içsel olarak sizde bazı baskı yaratabilir. Güvenliğinizle ilgili konular veya geçmişle ilgili, aileyle ilgili konular içsel olarak birazcık huzursuzluk verebilir. Düşünceleriniz biraz huzursuzlaşabilir veya ani bazı seyahatler gündeme gelebilir. Ancak hafta içerisindeki genel olarak Jüpiter'in ve Güneş arasındaki güzel üçgen açı daha baskın ve etkili olacağı için çok da fazla önemli bir durumun çıkacağını tahmin etmiyoruz sevgili kovalar. Evet, günlük olarak haftalık değerlendirmeleri de daha detaylı bir şekilde günlük burç videolarımızdan öğrenebilirsiniz. Haftaya tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.